Aa.
Cesaret ateş gibi güçlü olmayı da gerektirir. Ama bazen de su gibi dingin, sabırlı olmayı da bilmelisin. Suyumdan al, derdine derman olayım.
Çabuk çek git buradan, çabuk! Suyumdan almayı başaramayacaksın.
O kadar emin olma. Ee, dalga mı geçiyor benimle bu? Ama sabırlı olmalısın dedi Su. Dingin olmalısın. Dingin olmalıyım. Sabırlı olacağım. Sabırlı olacağım. Sabırlı olacağım.
Aferin küçük. Ateş gibi cesur, su gibi dingin olmayı biliyorsun. Ateşini suyunu al ve git hadi.
Ah Emre, nihayet geldin.
Emre?
Nana nasıl?
Baksana, tüm renkler solmak üzere. Bu ateşe su da nereden çıktı?
Zamanımız çok azalmış olmalı.
Kahverengi topraktır. Akıl sahibidir toprak. Bilgedir. Kimin neden korktuğunu bilir. Zekidir.
E, bu da ne demek şimdi?
Ee, ateşimiz var, suyumuz var, bir de tablomuz var.
Buldum galiba.
Ha, ah,
Çerçeve ağaç dallarından oluşuyor. Ağaç neden korkar? Ateşten.
ah,
Evet.
Tablo boyalardan oluşuyor. Boyalar neden korkar? Sudan.
ah.
Aferin.
Aferin Emre sana.
Ah. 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 Dur, dur bekle. Ah.
Ay, ay, ay.
Ah. Nana.
Nana! <laughs> Oley!
Başardık.
Sen, sen benim kahramanımsın. Aa, Kulina.
Nana. Nana.
Nana kurtuldun.
Emre, aferin sana. Bu yaptığın çok ama çok cesurcaydı.
Aynı cesurluğu bir an önce eve gidip sünnetimde göstermem gerekiyor galiba.
Aa, artık korkmuyor musun?
Bunca şeyden sonra ufacık bir operasyondan mı korkacağım? Hem babam söz verdi, hiç acımayacak.
Hem de hiç. <laughs> Hadi Kulina gidelim.
Aa, hiç hazır değilim. Siz önden gidin, ben hazırlanıp öyle geleyim.
Tamam.
Aa, bir dakika, hiç böyle gidilir mi?
Ha?
Heh. İkiniz de çok güzel oldunuz. <laughs> Ay ne güzel değil mi? Hadi hadi sen de git. Benim bir an önce hazırlanmam lazım. Çok güzel olmalıyım.
Tamam tamam tamam.
<laughs>